Oha, olaylara bak lan. Herkes orada oğlum. Biz de evde mal mal oturuyoruz. Oha lan, Burak bile orada. Gitsem mi acaba?
Oğlum gitme lan, manyak mısın? Yazık değil mi canına?
Saçmalama Berkay. Arkadaşların orada. Yardımını bekliyorlar.
Dinleme oğlum onu. Manyak mısın? At şuradan iki tweet. Yat keyfine bak.
Otur otur nereye kadar Berkay? Hadi kalk, destek ol.
Oğlum canından kıymetli mi, manyak mısın? Memleketi sen mi kurtaracaksın?
Hadi Berkay, yardımına ihtiyaçları var.
Oğlum ha senle ha sensiz. Kimin umrundasın oğlum, manyak mısın? Yat uyu. Gitme.
Git.
Gitme.
Git.
Gitme.
Herkes oradayken ben burada duramam. Tepkimi göstermem lazım. Artık ben de uyandım.